Zagor, Bitmeyen Kin. Darkwood'a boşaltarak buradan kendilerine gizli bir üs kuran Profesör Hellingen ile Albay Kreiser'in amacı ülkenin yönetimini ele geçirmektir. Hellingen'in yaptığı bombalarla amaçlarını gerçekleştirmeye çalışırlar. Onlara tutsak olan Zagor bu çılgın plan karşısında çaresizdir. İşte 3 numarada atıldı ve arkasından 4 numara. Ha ha ha, katiller, caniler. Bombaların gökyüzünde bıraktığı izler kayboluyordu bu arada. Kongre salonunun balkonundakiler ürkek gözlerle nehrin üzerindeki köprüyü izlerken hava son derece gergindi ve kimse konuşmaya cesaret edemiyordu. Bir süre sonra, "Sayın Başkan, şuraya bakın. Bir ışık hüzmesi gözle görülür şekilde yaklaşıyor. Yoksa sakın! Lanet olası kuyruklu yıldıza benziyor. Alçalıyor, alçalıyor. Evet ama sanki yüzlerce bomba varmış gibi ses çıkarıyor. Oh hayır, felaket, tanrım! Müthiş bir şey bu, beyler, o hainler canavarca silahlar kullanıyorlar. Fakat bu sefer ne oluyor? Kudretli tanrım, yeni patlamalar. Bu tarafta bakın. Bu tarafta da bir şeyler yanıyor. Dünyanın sonu geldi. Beni takip edin baylar. Çok önemli kararlar almamız gerekiyor. General Washington, felaket bölgeleri için yardım birlikleri hazırlayın. Baş üstüne. Ne yapmayı düşünüyorsunuz Sayın Başkan? Bana mı soruyorsunuz? Yapacak tek şey var. Kreiser, beni duyuyor musunuz? Sizi dinliyorum Bay Başkan. Kazandınız Kreiser, uğursuz ölüm makinelerinizi durdurun.
Ve şartlarınızı bildirin. Duydunuz mu? Hellingen, zafer bizimdir. Ha ha ha! Şuna bakın, Birleşik Devletler'in güçlü başkanı neredeyse ağlayacak. Evet, tıpkı dayak yemiş bir çocuk gibi. Ha ha ha! Haydi Kreiser, tespit ettiğimiz şartları söyle ona. Beni iyi dinleyin. Emrimdeki 1000 sadık askerimle Washington'a gelerek kentin en önemli stratejik noktalarına el koyacağım. Yarın akşama kadar iki nakliye gemisi Potomac'ta hazır olmalı. Ben ve birliklerim şehre nehir yoluyla geleceğiz. Son bir şey daha var. Hellingen'in şehre yönelik uçan bombalarının en ufak bir direnme karşısında atışa hazır olduğunu unutmayın. Hepsi bu kadar baylar. Washington'da görüşürüz. Tanrım, Tanrım. Güzel, şimdi iş başına. Kongre salonuna girer girmez sizinle irtibata kuracağım. O halde yakında görüşürüz Hellingen. Bir an önce adamlarıma büyük haberi vermek istiyorum. Yarın sabah da yola çıkacağız. Şansınız açık olsun albay. Sağ olun ama buna pek ihtiyacım olmayacak. İşgal hareketimizin en kuvvetli garantisi hükümet üyeleri arasında yarattığımız korkudur. Ha ha ha, işte bu doğru. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Askerlerimiz uzun süredir sert bir disiplin altında bulunuyorlar. Sinirleri oldukça gergin. Bu yüzden serbest kalınca bir taşkınlık yapabilirler. Şiddet istemiyorum, Kreiser. Halk hükümet değişikliğini istemese bile hiç olmazsa tarafsız kalmalı. Merak etmeyin, askerlerimiz birer profesyonel gibi yetiştirdim. Bu yüzden diplomasinin gerekliliğine inanırlar. O halde Washington'da görüşürüz. İyi eğlenceler. Zira bana öyle geliyor ki özel konuğunuzla küçük bir meseleniz olacak. Ha ha ha. Çok zekisiniz albay, iyi bildiniz. Yüzbaşı Larimer.
Buyurun efendim, bu adamı esirlerin barakasına götürüp sıkıca bağlayın. Birkaç saat sonra onu bizzat ziyaret edeceğim. Ah, bir şey daha var. Arkadaşlarını da bağlayın. Bir süre sonra, hayır yapmayın, dur alçak. Tonka, Çiko, susun dostlarım, biliyorum kolay değil ama benim için yapın. Bu yılanın hevesi kursağında kalmalı. Bırakın bütün zehrini üzerime akıtsın. Yine de ağzımdan tek şikayet sözü duymayacak. Bunu birazdan anlarız. Kendisini beğenmiş pis vahşi. Seni zaferime tanık edip küçük düşürmek yetmez. Vücudunda öyle yaralar açacağım ki senin yüzünden çektiğim acıları anlayacaksın. Bu laboratuvarımda alevler arasında kaldığım gün için. Bu fişlekin çatalı etlerime sapladığı an için. Bu titanı mahvettiğin için. Bu Squalo'yu batırdığın için. Bu adamlarımı öldürdüğün için. Bu da çekmek zorunda bıraktığın bütün ıstıraplar için. Oh hayır, Tanrı aşkına yeter artık. Sus küçük Meksikalı, baltalı ilah güçlüdür. Ama biz de onun büyük bir savaşçı olduğunu ispat etmesine yardım etmeliyiz. Tanrım, bu canavarca işkence bitsin artık. Çılgınca bir öfkeye kapılan Hellingen kırbacını durmadan indiriyordu ama dakikalar ilerledikçe heyecandan yorgun düştü. Ve sonunda nefes nefese yeter içinde kalarak işten vazgeçti. Uğursuz, uğursuz. Haklıymışsın Zagor, hiç bağırmadın ama sonunda yalvartacağım seni. Bugün aldığın ders inadını kırmaya yetmedi ama daha etkili usul bulacağım. Daha büyük acılara hazırla kendini. Seni hayal kırıklığına uğratacağım. Yüzbaşı, şu aptal Meksikalıyı çözün ve arkadaşını iyileştirerek bir şeyler verin ona. Bir dahaki sefere iyice kendine gelmiş olmalı. Ha ha ha. Ha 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 ha. Hellingen'in dediklerini yaptıktan sonra yüzbaşı da barakadan ayrıldı.
Serbest kalan Çiko artık içini dökebilirdi. Zagor, Zagor. Aman Allah'ım, vahşi herif ne hale getirmiş seni. Alçak, sana yeniden işkence edebilmek için tedavi edilmeni istedi. Ah! Hiç olmazsa şuradan kurtulabilseydin. Ama faydasız. Anahtar olmadan zincirleri çözemem. Anahtar da yüzbaşı da. Aa, biraz daha yavaş Çiko. Ne kadar acı çektiğini görüyorum. Allah kahretsin. Her yanım yanıyor sanki. Ama olacakları düşünmek bana daha çok acı veriyor. Düşünsenize, yarın ya da öbür gün hain Crazy ile adamları başkenti ele geçirmiş olacaklar. Hellingen'le suç ortağı ülkenin kaderini ellerinde bulunduracaklar. Hayır, hayır, izin veremem buna. Buradan çıkmalıyım, engel olmalıyım o alçaklara. Boşuna biraz zorladım mı sırtıma yüzlerce iğne saplanıyor sanki. Kabul et dostum, ne yazık ki her şey bitti artık. Bu uğursuz yerden ancak ölünce çıkabileceğiz. Öyle, ölünce. Ölünce, ölünce mi? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Tonka, ilaç torbanda neler var? Neler olduğunu bilirsin Zagor. Savaşçıların kötü ruhları uzak tutmak için kullandıkları şeyler. Bir kartal gagası, yılan dişi, kutsal dağdan alınmış kum taneleri. Peki ya voah? O da var mı Tonka? Elbette birkaç yaprak var ama anlamıyorum. Al onları Çiko. O yaprakları getir ağzıma ver. Hayır yapma Zagor Tenay. Karamba karambita, neden bahsediyorsunuz kuzum? Nedir bu sözünü ettiğiniz voda? Torbayı aç da kendin bak Çiko. Ot mu? Evet ama olağanüstü güçlü olan bir ot. Beyazlar bilmez onu. Ayrıca çok ender bulunduğu için büyük bir özenle saklarız. Bazen büyücüler tedavide kullanır. Çiğnendiği zaman hastaya gerekli olan mutlak bir sükunet sağlar. Bu uyku hali alınan miktara göre birkaç saat ya da birkaç gün sürebilir.
Doğru ama asıl garibi Voda bazen kalp atışlarını durdurup en usta doktorları bile yanıltan geçici bir ölüm hali yaratır. Çabuk ver onu Chico ve acıklı rolünü oynamaya hazırlan. Eğer Hellingen öldüğüme inanırsa işkence yapmaktan vazgeçer ve belki de beni çözüp dışarı atar. Evet ama o zaman da seni bir çukura gömdürür. İlacın etkisi geçince de dışarı çıkamaz, diri diri gömülürsün. Dahası da var Chico. O da her zaman aynı etkiyi yapmaz. Bazı durumlarda gerçekten öldürür. Hem de korkunç ıstırap çektirir. Biliyorum dostum, ikiniz de haklısınız ama başka çaremiz yok. Bu tehlikeleri göze almalıyız. Nasıl istersen Zagor. Tanrı yardımcın olsun. Aynı akşam, İmdat, yetişin, koşun. Ne oluyorsun şişko? Seni de zincire vurmamı istemiyorsan sesini kes. Ne olur yardım edin. Korkunç bir şey oldu. Zagor öldü. Galiba hemen bir doktor çağırın. Zagor öldü mü? Vay canına. Bu haber doktordan çok ihtiyar mumyayı ilgilendirir. Profesör, profesör nerede? Nerede olacak? Her zamanki gibi laboratuvarlarında. Ne oluyor kuzum? Müthiş bir haber. Yüzbaşı Larimer'i de çağırın. Ona hemen hücreye gelmesini söyleyin. Zagor öldü. Allah kahretsin. İhtiyar bunu duyunca deliye dönecek. Aksi şeytan böyle pis işlerde hep bize düşer. Birkaç dakika sonra Allah cezasını versin lanet herif. Böylesine güçlü bir adamı 20 kırbaç yedi diye ölemez. Belki de kalbi çok yorulmuştu ve acıya dayanamadı herhalde. Çözün onu. İyice emin olmalıyım. Kalbi çarpmıyor. Ölmüş, ölmüş. Onu intikamımı almadan elimden aldığı için kaderime lanet olsun. Ne yapacağız şimdi? Puah, şimdilik burada kalsın. Şu anda çocukların daha önemli işleri var. Daha sonra biri onu alıp sevgili ormanında bir çukura gömer.
Ya bu koca göbekli, ondan bir zarar gelmez. Ama yine de Kızılderili'nin yanına bağlayın onu da. Haklarından sonra da bir karar veririz. Devamı gelecek sayıda.